Merhaba sevgili Siber Kurs izleyenleri. Bu videomuzda sizlere evde kendi imkanlarınızla en kolay yoldan sis yapmayı göstereceğiz. Sis yapmanın birçok yöntemi var. Ama biraz gerçekçi olup düşündüğümüz zaman bu birçok yöntemin Türkiye'de yapılması biraz zor. Çünkü genellikle işte kuru buz kullanıyorlar. Ya da ne bileyim saf suyla bilmem bir şeyler karıştırıyorlar. Yapıyorlar, uğraşıyorlar ve işte birazcık sis elde ediyorlar. Ama biz Türkiye'deyiz ve bunu en kolay nasıl yapabiliriz? Tabii ki de pinpon topuyla. Pinpon topu yöntemi birçok kanalda var. Şimdi yani ilk biz yapıyoruz diyemeyeceğim tabii ki ama biz bunu daha önceden beri yapıyorduk. Yani ben çocukken bunları yakıp duman yapıyordum, her yeri böyle duman ediyordum. Yani siber kursta nasıl yapıldığını gösterelim dedik ve bir dumanı filmlerimizde nasıl kullanabiliriz küçük bir örnekle açıkladık. Şimdi öncelikle sis aletimizi yapalım, yani küçük sis bombamızı yapalım. Ardından onu kısa bir sahnede kullanalım. Şimdi hep beraber tezgaha gidelim ve malzemelerimizi görelim. Evet, şimdi tezgahımıza geldik ve malzemelerimizi söylüyoruz. Ee, ne kadar sis yapmak istiyorsanız o kadar fazla pinpon topu. Bizim için şu an beş tane yeterli. Ee, alüminyum folyo, makas ve ateş için bir çakmak. Şimdi bu pinpon toplarını böyle küçük parçalara ayırmamız gerekiyor. O yüzden hemen dalıyoruz. Şöyle ilk darbemizi vurduk. Bunları böyle tutup işte bir de yerlerinde durmuyorlar. Böyle sıkıntıları var. Şöyle böyle küçük parçalara ayırıyoruz. İsterseniz direkt e, alüminyum folyonun üzerine de kesebilirsiniz. Biz şöyle keselim. Diğerlerini direkt alüminyum folyonun üzerine doğrayalım. Bu büyüklük yeterli olacaktır. Şöyle şunları kenara çekip alüminyum folyomuzu ayarlayalım. Diğer toplarımızı onun üzerine keselim. Bunlar durmuyor burada. Ha, şimdi gidin bakalım.
Gidiyorlar. Şöyle bir folyo başlangıç için yeterli olacaktır. Şu kadar aldık. Şimdi kestiklerimizi buraya koyalım. Diğerlerini de bunun üzerine keselim. Evet. Böyle en son gözümüze çarpan büyük parçacıkları da böyle ikiye böldükten sonra lan ne fırlıyorsunuz ya? Alüminyum folyomuzu kapatıyoruz. İstediğiniz şekli verin. İsterseniz top yapın, isterseniz dürüm yapın. Biz böyle top yaptık. Şöyle birkaç kat daha sarabiliriz. Biraz daha saralım. Fantazi olsun diye sap yapabilirsiniz ona. Şöyle tutmak için falan. Ama bu bile ısınacaktır. Çünkü bu yandığı zaman bayağı bir sıcaklık oluyor. Şimdi yapmamız gereken şey delik açmak. Bir tane büyük delik açıyoruz. Bu pinpon toplarına ulaşmamız lazım. Çünkü onu yakmamız lazım. Şöyle pinpon topunu gördük. İsterseniz şöyle birkaç delik daha açın. Hani gazın daha yoğun çıkması için. Bu şekilde yaptık. Şimdi yapmamız gereken şey burayı yakmak. Alevimizi veriyoruz ve yandıktan sonra, güzelce yandıktan sonra söndürüyoruz. Ve gaz çıkışımız o delikten sağlanıyor. Ne kadar çok top kullanırsanız o kadar çok alev çıkacaktır. Şöyle biraz sallayalım. Yoğunluk artıyor. Evet, bu gazı solumamaya çalışın. İyi bir şey olduğunu düşünmüyorum. Biz beş top kullandık. beş topluk duman çıktı. İsterseniz içine bakalım ne kalmış. Alan çık. Şöyle dikkatlice açıyoruz. Evet. Hepsi yanmış. Kısa sürede hepsi yanıyor ve kömür gibi kapkara oluyor.
How to basic gibi oldu ama bir tur daha atayım. Evet. Aklınıza takılan şeyleri aşağıdaki yorum bölümünden bize sorabilirsiniz veya şu anda çıkan iletişim bilgilerinden bize ulaşabilirsiniz. Facebook sayfamızı beğenip YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sürekli yeni dersler paylaşıyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bunu at.